Yine dün gece ilk defa Furkan'ı korkuttum.
Aptal altıma sıçtım biliyor musun? Nasıl korktun? Salak dün uyuyor. Bir uyandı böyle epati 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 bir şeyler duyuyorum dedi, tamam mı? <laughs> Lan dedim o ne? <laughs> Gittim yanına yattım birkaç dakika, tamam mı? <laughs> Aptal, odada karanlık, zifiri karanlık. Sonra uyandı bu. Ben tuvalete gittim. Gitmiş buraya saklanmış. Ortalık karanlık ya, ben bunu göremiyorum, yatakta sanıyorum. Bir geliyorum böyle alttan böyle bir ses geldi. Ben böyle tepki bile veremedim. <laughs> Şöyle kilitlendim kaldım.
Ben sanırım korkmadı. Sonra üstüne bir saldırdı bu. Furkan tişörtünü ver.
Anlatır mısın?
Şey Ay.
Sen ne yapıyorsun lan? İki Hoca'ya benzemiş.
Evet arkadaşlar, günaydın. Girl, look at these beauties. Abla çıkar artık şu montu, gözünü seveyim. Koktu üstünde.
O ben de senden daha güzel duracağını eminim.
Ya sen saçmalama da bir abla.
Bak bir giyeyim bak. Bir Allah aşkına bir dur.
Hayatta vermem.
Giy, giy bir.
Hayatta vermem.
Bak giy bir.
Abla sen de almak için <laughs> bahane arıyorsun.
Hayatta vermem.
Buna mı yakışacak şimdi?
Zaten o ceketi verdim, vermem bir daha bir şey.
Abla bu Aykut'a yakışmıyor ki.
Şimdi çıkar bana ver. Bak
Abla bu Aykut'a yakışmıyor ki.
Bak şimdi.
Yakışmadı mı?
Bak yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Durun hocam.
Bak şu bana mı yakıştı?
Oo, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Kusasım geldi direkt.
Giyerken de mi bir farklı olur?
İstiğfar edeceğim şimdi şuraya.
İstifra. <laughs> İstifra o.
Hangimize yakıştı?
Abla sana sekiz beden büyük gibi oldu.
Bir de şunu bana versene.
Abla İmam Hatipli gibi oldun. Abla İmam
Benim tarzım ne? Benim tarzım bu.
Abla İmam Hatipli gibi oldun. <laughs> Ay şunu iyi ki Kübra ablaya vermişsin ama.
Şey var Oduncu, oduncu gömleği gibi.
Bir tık.
Sen var ya aynı kime benziyorsun biliyor musun?
Efendim?
altmış beş yaş üstü şeye giden var ya böyle köşe oynuyor.
He?
Oy.
Bir şey söyleyeceğim, bu bana mı yakıştı Aykut'a mı?
Aykut'a.
Aykut'a. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Kübra abla yediremiyor, yorumlara yazın diyor.
Ama bir dakika, ışıktan dolayı oluyor.
Aynı Ama daha kötü oldu.
Sanki bu ışıktan daha kötü.
Arkadaşlar Enes çıktı az önce. Emir ısınıyor. Arkadaşlar şimdi Enes, Can ve Buğra finale çıkacak. Ee, Enes on sekiz otuzda, Can'la Buğra'yla on beş on yedide. Şu an Enes'in yanındayız. Isınma yapıyor, heyecanlı. Buğra da orada. Mustafa ile Yaman var orada. Şeyda takım arkadaşlarını desteklemek için gelmiş. Yeah! Arkadaşlar Can'ı bekliyoruz finaline.
Can çok üzgün.
Can kendine güvenmiyor, inanmıyor. İnansa yapacak. Meyra çiziyor. Hayır. Woo! Canlı. Oo, eksi atıyor.
Bravo! Bas, bırakma!
Wow. Wow. Woo. Bravo! Emir Yılmaz. Woo!
Arkadaşlar şimdi yemek geldi. Emin...
Yap bir daha. Bak böyle. Böyle.
<laughs> Ya minnacık parmakları.
Suat Çiçek, Bahar Güneş.
Uzat oğlum elini. Böyle uzat. Uzat kolunu uzat. Böyle bir saçmalık var ya.
Arkadaşlar Kübra abla gene çekimlerde. Arka planını görüyorsunuz çekimlerin. Neyse arkadaşlar biz şimdi türbeye gidiyormuşuz ama ondan öncesinde yer çekimli yola girecekmişiz. Dağlarda karlar bile başlamış. Arkadaşlar şimdi geldik.
Bu araba ama ben kalktım.
Aha gidiyor lan.
Ben yokuşa yukarı.
Oha. Bir yokuş yukarı.
Yok artık.
Şu an abi kalktı yerinden.
Araba boşta mı şu an?
Ama araba hala gidiyor.
Şu an yokuş yukarı çıkıyor değil mi?
Ana.
Yok artık.
Bunun bir açıklaması var mı? Mantıksal bir açıklama.
Arkadaşlar abi şimdi yokuş aşağı koydu arabayı ama araba gene geri geri gidiyor.
Ben yine ellemiyorum ha.
Bak abi frene basmıyor. Arkadaşlar burada da Abdurrahman Gazi Türbesi'ymiş. Camiymiş. Evet arkadaşlar şimdi e, Erzurum'un merkezindeyiz. Sanırım Erzurum Kalesi'ne geldik.
İstanbul'dan. Tabii. Anlat emi.
Cennete Dadaşlar diyarına hoş geldiniz. En başta dönemde yapılmış Paşa Bey Konağı. Bunlar da gençler Osmanlı frengi anahtarları. Bu evin hele orijinal anahtarları. Buyurun şimdi en alt kata ineceğiz. Bir Osmanlı mutfağını göreceğiz.
Yemek yapayım.
Evet Furkan Hanım, Furkan Hanım bugün yemekte ne var?
Gözleme yapıyorum.
<laughs> Sana Karadenizli oldum. <laughs> Karadenizli oldum.
Hadi bakın buraya.
Ateşteyim, ateşte, ateşte. Aklım gitti bir kıza işte.
Buranın ismi eskide Baba Ocağı.
Kız ne pişiriyorsunuz bize? He? Ne yapıyorsun bize Hayro?
Ustam şifa
Bak şöyle tutacağım. Bak şöyle tutacağım, anladın mı?
Ne bu?
Bey afiyet olsun.
Osman Bey herkes öyle tutuyor.
Pis kokuyormuş bu.
Elhamdülillah ya Rabbel alemin.
Emin abi baba ocağında oturuyor. Grubumuzun babası baba ocağında oturuyor.
Padişahım çok geç.
Çok güzel ha burası.
Anam un dövüyorum size.
Biz ne edecek ununu?
Sizin ne yok?
Burası benim dedem kokuyor.
Yılanlı tavan derler. Zamanında bu odada iki tane kapı var.
Hmm.
Bir kapı dışarıda.
Arkadaşlar, erkek misafirler gelince bunu çalıyormuş. Kadın misafirler gelince bunu çalıyormuş.
Çalamadım.
O kadar çalış.
Arkadaşlar şimdi Erzurum Kalesi'ne geldik. Arkadaşlar klostrofobim azdı. İmdat.
Ne oluyor burada?
Bayılacağım galiba. Benim de nefesim daraldı. Aa, gidiyoruz. Arkadaşlar Erzurum'da kuleye çıktık.
Burayı çek, burayı. Burayı çek.
Ne var orada?
İşte bulutlar inmiş dağ.
Arkadaşlar savaşta kullanılan toplar varmış burada.
Kaç kilo lan bunlar?
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu anda son gün artık e, kahvaltıya indik. Artık maçlar bitecek ve döneceğiz sonunda. Arkadaşlar biz şimdi giyindik. Herkes koltukta. Çantamı da taktım.
Peçete.
Arkadaşlar şimdi çıkacağız.
Arkadaşlar birazdan çıkacaklar.
Arkadaşlar heyecanlıyız. Çok gerginiz. Arkadaşlar biz ikinci olduk. Biz ikinci olduk. Çok hata yaptık. Öyle hayırlısı olsun. Şimdi şeyler çıkacak.
Ses açsana Aykut. Aykut nerede?
Arkadaşlar biz şimdi cağ kebabı yemeye oturduk. Şimdi arasına koyup deneyeceğim, merak ettim. Normal et döner.
Öyle diyorum zaten.
Güzel.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Ellerimde senin ellerin kaldı. Yıllarımda yılların kaldı. Seni düşündüm sabah olmadan.
O sabah olmasın ne olur.
Seni düşündüm.
Seni!
Arkadaşlar herkes arabaya bindi, gidiyoruz. Kübra abla görüşürüz. Kübra abla görüşürüz.
Aynen, valizleri yerleştiriyoruz.
Furkan abi görüşürüz.
Tamam ya tamam, araba kullanıyorum. Görüşürüz Başak abla.